Merhaba, bugün Zoom nasıl kullanılır onu anlatacağız. Arama kısmımıza Zoom yazıyoruz. Zoom nokta us şeklinde bir adresi var. Hemen kayıt olalım. Turuncu butona tıklıyorum. Google ile giriş yapacağım. Şu anda üyeliğim tamamlanmış durumda. Buradan gelecek meetinglerimi görebiliyorum. Hemen bir tane meeting schedule edelim. Tarihini buradan giriyorum. Süresini buradan giriyorum ve Zoom'un ücretsiz planlarında kırk dakikayı geçtikten sonra kapanıyor. Eğer üçten fazla kişi varsa. Bu nedenle bir saatte girsem, iki saatte girsem kırk dakika sonra kapanıp tekrar giriş yapmam gerekecek. Buradan time zone'u falan ayarlıyorum ve bir tane meeting oluşturuyorum kendime. İstersen bunu buradan direkt olarak kalendere ekleyebilirim. Ve telefonuma da bildirim düşebilir böylece. Buradan Meetings'e tekrar geldiğimde toplantım gözükmekte. Bu ne işe yarıyor? Bu e, birçok toplantı ayarlayabiliyorsunuz. Ve bu toplantıları tekrar ayarlarına girdim. E, istersen sürekli toplantı haline getirebiliyorsunuz. Kaydettiğim kayıtlar burada gözüküyor. Ve bir de Zoom'un kendi uygulamasında bulunmayan birçok ayar burada bulunuyor. Mesela istersem katılan üyelerin videolarını kapatabilirim ya da seslerini kapalı şekilde başlamalarını sağlayabilirim. Ana sayfaya geliyorum. Host a meeting diyorum. Bir tane e, meeting oluşturacağım. İndirdiğim uygulamada açmamı istiyor. Şimdi bunu iptal diyorum. Buradan aşağıdan Download Now'a tıklıyorum ve Zoom'u indiriyorum. Ya da burada Download var görüyorsunuz. Ya da istersem tıkladığım zaman da Download'a ulaşabiliyorum. Ve buradan da indirmemi yapabiliyorum. Kurulumu yaptıktan sonra Zoom'un uygulamasını açıp buradan da işlemlerimi gerçekleştirebilirim. Ya da buradan dediğim gibi Host a Meeting deyip video kapalı şekilde açıyorum. Çıkan uyarıya tıklıyorum. Otomatik olarak giriş yaptı ve bir meeting host diyor şu anda. Böyle bir arayüzle karşılaşıyoruz ve sol üstteki buradaki butona tıklarsak eğer buradan linkimizi kopyalayıp istediğimiz kişiye attığımız zaman o da tıkladığında yine bu şekilde bir arayüzle karşılaşıyor ve Zoom Meetings uygulamasını açıyor. Bunun dışında istersen meeting I D'sini ve şifreyi paylaşabilirim. Gelin arayüzü inceleyelim. Sol altta sesimi açıp kapatabileceğim bir buton var. İstersem burada küçük butona tıklayıp nelerin seçili olduğunu görüyorum. Mikrofonlarım ve benim hoparlörlerim gözüküyor burada şu anda. Buradan direktmen Test Speaker and Microphone'a tıklayarak eğer bu sesi duyuyorsam Yes'e tıklıyorum. Duymuyorsam Try another diyorum. Şu an duymuyorum bu sesi. Tekrar Try another diyorum. Diyemiyorum. Hata veriyor. Heh. Şu anda bilgisayarın hoparlörüne geçti.
Bunu da istemiyorum. Ben elimle seçeceğim şimdi. Şu an kulaklığımdan duyabiliyorum. Mikrofonum burada. Input level benim ne kadar sesli konuştuğumu gö- gösteriyor. Mikrofonum burada. Input level benim ne kadar sesli konuştuğumu gö- gösteriyor. Konuşmam bittikten sonra da tekrar konuşmamı duyuyorum. Konuşmam bittikten sonra da tekrar konuşmamı duyuyorum. Eğer duyamıyorsam tekrar No'ya basıp başka bir mikrofon deneyebilir ya da buradan seçim yapabilirim. Buradan End Test'e tıklıyorum. Buradan da videomu açıp kapatabiliyorum. Ve yine burada küçük ikonla video ayarlarımı gösterebiliyor burada. Şu an bilgisayarımın kamerası ve sanal kameralarım gözüküyor. İstersem bir background ayarlayabilirim. İstersem filtre seçebilirim. İstersem bütün ayarları buradan da görebilirim. Merhaba. Şimdi burada kameralarım gözüküyor. İstersem kameramı H D olarak ayarlayabiliyorum. Ama H D olmaması daha iyi. Bunun dışında videomu mirrorlayabiliyorum. İstersem görünüşümü değiştirebiliyorum. Biraz daha sabah uyandığınızda o sabah uyanmış yüzünüzü görmemeniz için yapılmış bir özellik bence. Düşük ışıkta kullanıyorsam buraya tıklayıp ışığımın yükseltilmesini sağlayabiliyorum. İstersem manuel olarak ayarlayıp daha çok yükseltebilirim. Bunları kapatıyorum şimdi. Ses ayarları yine burada da var. Speaker testi, mikrofon testi. Bunun dışında arkadaki gürültüyü engellemek için burada bir ayar bulunmakta. Arkadaki gürültü nedir? Şöyle bir örnek göstereceğim. Mesela şu anda mikrofonun arkasında bir gürültü var. Duyabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu gürültüyü engellemek için buradakileri tıklayabilirim. Mesela otomatik ayarlamazsam, düşük ayarlarsam arkadaki sesleri kısıyor. İşte bu tarz fan sesleri olsun. Yüksek ayarlarsam da vurma ve havlama sesleri, işte kuş cıvıltılarını da engelliyor. Ee, şu anda buradan dinlemediğiniz için beni, ben bunu el ile yapacağım ama normalde bu işe yarıyor. Bunun dışında, bunun dışında paylaşım seçeneklerimiz var. Ekran paylaşımı yapmak için. Arka planlar, filtreler. Benim burada çok güzel bir filtrem var. İstersem arka planımı blurlayabilirim. İstersen burada bir denizim var. Kayıt kısmı var. Kayıt kısmı nereye kaydettiğinizi gösteriyor. Buradan kayıt kısmını değiştirebilirsiniz. Bunun dışında birçok ayar var yine. Mesela meeting bittiği zaman ben nereye kaydedeceğini seçeyim diyebiliyoruz. İstersek sesi ayrı, bütün konuşan insanlar için sesleri ayrı kaydedebiliyoruz. Yani mesela bir tane ses dosyası oluşturuyor ve adı Ercan oluyor. Sadece benim seslerim bulunuyor. Eğer bir editörde düzenleyeceksek, video editörde, Premiere gibi, burası onlara optimize hale gelmesini sağlıyor. İstatistikler var. Burası bilgisayarınızın ne kadar yorulduğunu gösteriyor. Burada kısa yol tuşlarımız var. Mesela kısa yol tuşlarımızdan biri Space tuşuna bastığımız zaman konuşmamızı geçici olarak açabiliyoruz. Zaten üstüne geldiğimizde de gözüküyor. Alt A tuşuna bastığımızda da sesimizi açıp kapatabiliyoruz. Alt V tuşu da videomuzu açıyormuş. Tekrar merhaba. Bunun dışında burada security var. Güvenlik. Bu güvenlikten chat'i kapatabilirsiniz ve chat'i kapatırsınız. Ee, buradaki chat'e tıkladım. Yan tarafa chat açıldı.
Chat'i kapatırsanız sadece siz mesaj atabilirsiniz. Başka hiç kimse mesaj atamaz. Chat'i tekrar kapattım. İnsanların kendi isimlerini vermelerini engelleyebilirsiniz. Yani giriş yaptıktan sonra isimlerini değiştiremezler. Kendi seslerini açmalarını engelleyebilirsiniz. Video başlatmalarını engelleyebilirsiniz. Buradan, burası biraz daha panik modu gibi. Zoom'a reportlamayalım. Suspend dediğinizde bütün kameralar, bütün sesler, her şeyi kapatıyor. Bunun için bir kısa yolu yok maalesef. Gördüğünüz gibi her şey kapalı. Tekrar açıyorum. İstersen meeting kapatabilirim. Şu an açık meetingim. Tiki kaldırdım. İsteyen herkes şu anda katılabiliyor. Kapattıktan sonra yeni kişiler katılamıyor. Waiting room, bekleme listesi. Participants'ı açtım. Linkimi kopyaladım. WhatsApp'ımı açtım. WhatsApp'tan linkimi grubuma attım. Telefon uygulaması da var ayrıca. Buradan linke tıkladığım zaman Zoom'a tıklıyorum. Zoom açılıyor. Evet, bağlanıyorum şu anda. Waiting room açık ve waiting room'a geldim. Buradan kabul edebilirim ya da e, silebilirim. İstersem mesaj da atabilirim. Şu an Zoom'da olanların chat ekranına bir mesaj ikonu geliyor. Tıklıyorum. Mesajı görebiliyorum. Alındıktan sonra da eğer telefondaysanız sese bağlanmanız gerekiyor. Bilgisayarda da otomatik bağlanıyor ama bağlanmadıysanız şuradaki e, tuşa basmanız gerekiyor. Şu an bir örnek olarak şöyle göstereyim. Şurası sese bağlanmamız için kullanmamız gereken yer. Bastığım zaman sese bağlan diyorum. Şu an bağlandım.
Konuştuğumda şu an sesimi iki yerden birden duyuyorsunuz.
Şu an, Kameramı Her
Kameramı açabiliyorum. Her yerde ben varım.
Tekrar, Chat'i açıp kapatabiliyorum.
Tekrar kapatıyorum.
Kişilere bakabiliyorum. Ekran paylaşabiliyorum. Ekran paylaşma kısmına geldiğimizde burası apayrı bir konu. Ee, basit, gelişmiş ve dosya paylaşımı olarak ayrı ayrı paylaşımlarımız var. Basit paylaşımda en üstte ekranlarınız gözükmekte. Şu an ekranda da ekran iki yazıyor. Ekran birim benim sol tarafta. Buradan ekranımı paylaşırsam eğer ekranımdaki her şey paylaşılacaktır. Sadece bir uygulama paylaşmayı düşünebilirim. Sadece uygulama paylaşırsam o uygulama dışındaki şeyler gözükmeyecektir. Mesela benim Chrome'um açıkmış sanırım. Chrome'umu paylaşayım. Paylaşırken de sol altta bulunan sesi paylaşa tıklarsam bilgisayarımdaki sesler de paylaşılacaktır. Bilgisayarımdaki sesleri de paylaşmak istiyorum. Share dedim. Şu an sadece benim Chrome'um gözüküyor. Chrome'umu küçültürsem eğer sadece Chrome'u görüyorum telefonumdan. Arkadaki zaten yeşil bir çizgiyle neyi görüp neyi göremeyeceğim gözüküyor. Ekran paylaşımı yaparken hemen şu üstte şu an ekran paylaşıyorsunuz gözüküyor. Stop Share'e basarak ekran paylaşımını durdurabilirsiniz. Yine burada ayarlarımız var. Bir de ekran paylaşımının özel ayarları var. Mesela bir süreliğine durdurabilirsin. Tamamıyla kapatmanız gerekmeden. Burada annotate özelliği var. Buradan kalemle çizim yapabiliyorsunuz. Güzel bir kalemimiz var. İşte yazı yazmamızı sağlıyor.
İşte burayı spotlight diyorsun. Şöyle. Evet, şurası falan deyip gösterebilirsiniz. Silgimiz var. Stamplerimiz var. Ee, istersek buradan geri alabiliyoruz, ileri alabiliyoruz. Buradan rengimizi ayarlayıp kalınlığı ayarlayabiliyoruz. İstersek de buradan Clear'dan bütün çizimleri, kendi çizimlerimizi ya da izleyicilerin çizimlerini silebiliyoruz. İzleyiciler de aynı şekilde kendi ekranlarındaki Annotate özelliğini kullanarak çizim yapabiliyor. Mesela ekranı karalamaya başladıklarında Clear diyebiliriz. İstersek yaptığımız çizimleri kaydedebiliyoruz daha sonrasında. Annotate özelliğini kapattıktan sonra tekrar kontrol elimize geçiyor. Bunun dışında Remote Control özelliğimiz var. Buradan Remote Control için e, isteyen kişiler Remote Control için istek gönderebilir. Ya da siz buradan direkt olarak kime Remote Control vereceğinizi seçebiliyorsunuz. Mesela şu anda telefonuma Remote Control verdim. Mouse'umu oynatıyorum gördüğünüz gibi. Bu şekilde kullanabilirim. Siz ekrana çift tıkladığınız zaman Remote Control'ü geri alabiliyorsunuz ya da buradan Stop diyerek Remote Control'ü kapatabiliyorsunuz. İsterseniz bu çizim işini more kısmında diğer kişiler için disable'layabiliyorsunuz. Sadece kendiniz çizim yapmak istiyorsanız ve başkası çizim yapmasını istiyorsanız buradan disable yazarken tıklıyorsunuz. Enable açmak anlamına geliyor. Ee, çizen kişilerin isimlerini gizleyebiliyorsunuz burada. Bunun dışında burada chat'i açmak için yine buradan chat'i açabilirsiniz. Participants'ı açabilirsiniz. Ders esnasında ya da toplantı esnasında gelen kişileri görmek için Participants'ı açıp kenara sürüklemeniz önemli. Ki zaten biri girdiği zaman size bildirim olarak da çıkıyor. Bunun dışında record özelliği var.
Recording in progress.
Buna tıkladığınızda insanların bilgisi olması için böyle bir ses yayınlıyor.
Recording stopped.
Reactions'a tıklıyoruz. Burada da neler var? İstediğimiz reaksiyonları verebiliyoruz. Bunlar herkeste açık olmayabiliyor. Bazı insanlar kapatmış olabiliyor. Buradan el kaldırabiliyoruz. Hemen sağ üst köşede Participants'ın yanında gözüküyor. Ya da kameraların üstünde gözüküyor bu şekilde. Gözükme tarzını değiştirebiliriz. Speaker View'da mesela konuşan kişi burada gözüküyor. Şu an en son konuşan o olduğu için, telefonumdan bağlandığım kişi olduğu için o gözüküyor. Bir meeting'den çıkmak için end'e tıklayıp leave meeting diyebiliriz ya da herkes için meeting'i bitirebiliriz. Yani bir hostsanız, siz görevliyseniz herkes için bitirebiliyorsunuz. Ee, eğer hostken çıkmak istiyorsanız da leave meeting diyebiliyorsunuz. Şu anda sadece iki kişi olduğu için sınırsız bir şekilde kullanabiliyoruz. Ama üç ve daha fazla kişi de kırk dakika sınırımız oluyor. Meetingimizi bitirelim. Zoom anlatımımız bu kadardı. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.